can kesildik yolumuzu yolumuz kısalar. Elhavuçla tamam bir şeyler tek tek günle koşuldu. Yollarına devam ettiler. Çok kesmemiz karşılarına bir ilk haber aldı. Yol yolu kıyamadı. Ne bu ha, da? Ne bu da? Ne bu da? İşte buradan Ne gördünüz siz? Ne var Bu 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 kaldı bir var idi, biri yok idi Üç tane ayı var idi <gülüyor> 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 Ana ayının adı Aynur idi. <gülüyor> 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 Ata ayının adı. Kız ayının adı Nura idi. <gülüyor> <gülüyor> Ata ayının adı <laughs> Kız aydın, 3 yaşı var idi. Atı aydın, atı ise Abdullah idi. Hehehehe Cümle değil. O cümle değil. da öyle yok. Hehehehe ana aydın. Bu cümle, bu aydın. Hele. 77 Ha. Bu qaldı. Bu qaldı. O nə isə? Ana. O çimdə. Yaxım oldu. Yo. Bax. Biz də biçimə oxşayıq. 요기요? 어 나나 왜? 힘들어 나나야약야해약나나야약 Eve nerede? Göster. Ne? Nerede o? Aa, şimdi orada gösterir. Tete. Nerede? Tete. Tete. Ha. Nerede? Bu nerede? Bu nerede? Kurt. Nerede? Kurt. Kurt? Ha. Ben mükemmel dedim. Bu nerede? Pişt. Ne? Pişt. yapar.

Ola <laughs> <laughs> <Eso cuanto gülüyor> <atlattom> kedi <suyunu tamamladım. gülüyor> Adam şey güzel. Kesilere biri. yok. <laughs> Kesi yapıyoruz. Oh no Kim de oldu? bu? Cid. Yok. Kim? Nasıl bir yok de Nədir? Hə? Sən nədir? Bir qardaş sənin Ha. Totam. Salamız. Üzüdün necissiz, azad. İti, iti, iti. İti, ha, bu günə də. Ovez. Ovez, it. Günə də, ana. Yücə. Fil deyil, anadır. Yücə. Əs fil deyil, anadır. Yücə. Nəvətdədirizəm. O, məvətdədir. Ona. Ana. Ana məvətdədir. Ana məvətdədir.

Azı. Öbür olarak da vardı. Ana ana atladı diye bir <laughs> de kızım. Ha bu. Koynat kade. Bu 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 cindy bu ne bu ne de bu ne? Piyon. Opsi. Opsi. Öyle. Haçta ana da haç atar. <laughs> Ona atar. <laughs> ne oldu? Ne bir şey oldu? Ha? <laughs> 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 göz dedi. <laughs> Kızım, hocam bir tane oynadı. Çeke, kara. Ana. Anaya bak gizim. Kıdalamayayım ben orada. Ya, kedi. Ya, Anaya bak. Anaya bak. Ne bu? Anı. Bu ata bu anı. Kızım bak. Bu ata bu ana. Hela. Ana. Hela bu ata bu ana. Anı. Hela mi? Bak. Bu ata. Bu da ana. Sağ olun. Sağ olun. Bu ne bi? Bu ne bi? Buranın yazılı.

Bakın ne kadar teşhisler konu. Şimdi İzmir'den sonra kızım bu bir sene nötr Bir de format olmamda zorlayıcı oldu. Koymaram. Koymaram. Özme format ediyorum bunu yok. Kızım adaya bak. Aa ama. Ee, Az yok <laughs> şey, öyle. <gülüyor> <Acıyor>. <gülüyor> <gülüyor> ben razıyım beni indi olmağa. Yuvata doyuruz mu? Yuvata. Az yuvata doyuruz. Yuvata. Yuvata doyuruz. Az yuva yapıyor. yapıyor. Az yuva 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 yapıyor. Az